Hiç merak ettiniz mi? Başarıya giden yolda neden bazıları zirveye tırmanırken diğerleri daha yolun başında yorulup kalıyor? Aslında cevap her gün, hatta her an verdiğimiz çok temel bir kararda gizli. Hırsla mı ilerliyoruz yoksa gayretle mi? Gelin bu iki kavram arasındaki o ince ama devasa farkı beraber bir masaya yatıralım. İşte bu noktada karşımıza çok eski ama bir o kadar da geçerli bir söz çıkıyor. Diyor ki, gayret sahibinin yüzü ak, hırs sahibinin eli boştur. Bu söz aslında modern iş dünyasının tam kalbine dokunuyor, değil mi? Yani nasıl oluyor da aynı hedefe koşan, aynı çabayı gösterir gibi görünen iki kişiden biri sonunda her şeyi kazanırken diğeri avuçlarını boş buluyor. Şimdi bu sözü tam olarak anlayabilmek için şu iki kavrama bir bakalım. Yüzü ak olmak ve eli boş kalmak. Yüzü ak olmak, biliyorsunuz, sadece hedefe ulaşmak demek değil. O hedefe dürüstçe, etik bir şekilde, kısacası vicdanın rahat bir şekilde varmak demek. Peki ya eli boş kalmak? İşte o, sonuca ulaşmak için her yolu mübah gören, sistemi ezen, insanları harcayan bir yaklaşımın acı sonu. Yani biri tuğla üstüne tuğla koyarak inşa ederken diğeri temelden yemeye başlıyor. Peki o zaman gelin bu iki yolu net bir şekilde birbirinden ayıralım. Yani yıkıcı bir hırsla yapıcı bir gayret arasındaki temel farklar tam olarak ne? Ve daha da önemlisi bu fark bizim performansımızı nasıl baştan aşağı değiştiriyor? Bakın aradaki zıtlık aslında çok keskin. Hırsın mantığı şu, sonuç hemen gelsin neye mal olursa olsun. Bu yolda insanlar sadece bir araç, süreç ise aşılması gereken can sıkıcı bir engel. Ama gayret, işte o bambaşka bir dünya. O sabırla, bir yöntemle ilerler. Sürece sadık kalır, insanlara değer verir, onlara güvenir ve asıl derdi kalıcı, sağlam bir sistem kurmaktır. Aslında bütün bu anlattıklarımızı özetleyen harika bir benzetme var. Hırs, bardağı taşıran sudur, sistemi boğar. Gayretse o bardağı yavaş yavaş damla damla doldurur. Yani biri sistemi tüketiyor, diğeri ise besliyor, inşa ediyor. İşte aradaki o temel fark tam olarak bu. Tamam, teori güzel. Peki bu bahsettiğimiz hırs iş hayatında, yani tam da sahanın içinde kendini nasıl gösteriyor? Şimdi gelin 3 tane çok tanıdık yönetici profili üzerinden bu yıkıcı etkiyi canlı örneklerle görelim. İlk örneğimiz hırslı üretim müdürü. Gözünüzün önüne getirin. Onun için tek bir kutsal var, termin. O termin yakalanacak ne pahasına olursa olsun. Kalite mi? Çalışanların durumu mu? Makinaların sağlığı mı? Bunların hepsi teferruat. Tek hedef o sevkiyatı zamanında yapmak. Peki bu körü körüne baskının faturası ne oluyor? İlk önce kalite düşüyor, hurda oranları tavan yapıyor. Sonra sistemin kendisi SOS vermeye başlıyor, çalışanlar tükeniyor, makinalar peş peşe arızalanıyor ve en kötüsü şirketteki bütün kültür kalite odaklı olmaktan çıkıp tam bir korku imparatorluğuna dönüşüyor. Evet, belki o günkü termin kurtarılıyor ama fabrikanın ruhu ölüyor.
Şimdi de rotayı satış departmanına çevirelim ve hırslı satış müdürümüzle tanışalım. Onun da tek bir derdi var. Ciro, ciro, ciro. Ay sonundaki o rakam tutacak, gerisi önemli değil. Ama o rakamın gölgesinde nelerin kurban edildiğinin farkında bile değil. Ne mi oluyor? O ciro hedefi uğruna müşterilere asla tutulamayacak sözler veriliyor. Kar getirmeyen, hatta zararına satışlar yapılıyor. Kısa vadeli bir zafer için yılların emeğiyle kazanılmış müşteri güveni bir kalemde harcanıyor. Ve en tehlikelisini biliyor musunuz? Şirket içinde üretimle, operasyonla adeta bir iç savaş başlatıyor. Sonuç, kağıt üstünde ciro var gibi görünüyor ama aslında şirket kar etmiyor, olduğu yerde patinaj yapıyor. Ve şimdi geldik en tehlikeli, en yıkıcı senaryoya. Hırsın en tepedeki koltuğa, yani patronun kendisine bulaşması. Çünkü o noktada artık kontrolü sağlayacak, dur diyecek hiçbir mekanizma kalmıyor.
Patronun hırsı şirketin direksiyonuna geçtiğinde sonuç tam bir kaostur. Büyüme planlı, programlı değildir, anlık heveslere bağlıdır. Patron her işe karıştığı için kimsenin sorumluluk alanı kalmaz, yetkiler sıfırlanır, kararlar analizle, veriyle değil dedikodularla, kulağıma geldilerle alınır. Ve bu durum bütün şirkete bir anksiyete, bir belirsizlik kültürü yayar. Kısacası patronun kişisel hırsı bütün bir gemiyi batırma riski taşır.
Tamam, sorunu bütün çıplaklığıyla ortaya koyduk. Peki buradan çıkış yolu ne? Şimdi sürekli problemi konuşmaktan çıkıp liderler için net, adım adım uygulanabilir bir çözüme odaklanalım. Yani bir gayret sistemi nasıl inşa edilir ona bakalım. Bu işin ilk adımı, temel taşı doğru insanları işe almak. Unutmayalım ki bir gayret kültürü inşa etmek istiyorsak sadece parlak diplomalara değil, öncelikle sağlam bir karaktere bakmamız gerekiyor. Mesela mülakatlarda adayın DNA'sını çözecek kilit sorular sorabilirsiniz. Şunun gibi. Bir termin gecikmesi yaşanıyor diyelim. Kaliteden ödün vermeden bu durumu nasıl yönetirsiniz? Bakın bu soruya verdiği cevap size her şeyi anlatır. Adayın odağı süreçte mi yoksa ne pahasına olursa olsun sonuçta mı hemen anlarsınız. Veya bakın bir tane daha. Çok kritik bir müşteri parçası üretiyorsunuz ama zamanla kalite arasında bir seçim yapmak zorunda kaldınız. Planınız ne olurdu? İşte bu soru adayın sadece problem çözme yeteneğini değil, etik pusulasını da ortaya koyar. Sizin aramanız gereken şey sistem odaklı, dengeli cevaplar.
Peki işe alım tamam da mevcut yöneticiler ne olacak? Onları dönüştürmek için de 4 adımlı net bir yol haritamız var. 1. Hedefleri dengeleyin. Sadece adedi değil, kaliteyi, zamanı ve maliyeti birlikte ölçen hedefler koyun. 2. Haftalık toplantılarınızda bu dengeyi masaya yatırın, sürekli konuşun. 3. Sistem, hırstan önce gelir prensibini anlatan eğitimler verin. Ve 4. Onlara sadece adetleri değil, asıl değeri yönetmeleri için bizzat mentorluk yapın.
Şimdi bütün bu konuştuklarımızı günümüzün, yani 2025'in zorlu ekonomik şartlarına bağlayalım. Bu hırs ve gayret arasındaki seçim neden tam da şimdi, bugün her zamankinden daha hayati bir önem taşıyor?
Aslında cevap çok net. Çünkü belirsizliğin hakim olduğu bir ekonomide hırs ayağınıza bağladığınız bir taştır, sizi dibe çeker. Gayret ise fırtınalı denizde geminizi sabit tutan bir çapadır. Yani böylesine stresli zamanlar hırsın risklerini devasa boyutlara taşırken gayretin getireceği ödülleri de katlayarak artırır.
Peki neden hırs odaklı bir yaklaşım bugünün dünyasında iflas etmeye mahkum? Çünkü sizi bir dizi tuzağın içine çeker. Bakın, günü kurtarmak için yarını feda edersiniz. Satışı yaparsınız ama söz verdiğiniz gibi teslim edemezsiniz. Harika bir yeteneği işe alırsınız ama 2 gün sonra kapıyı çarpıp gider. Ve evet, belki bir anda hızlı büyürsünüz ama sonra kendi yarattığınız kaosun içinde boğulursunuz.
İşte bu tablo 2025 ve sonrası için önünüzdeki stratejik seçimi net bir şekilde ortaya koyuyor. Üretimde, satışta, finansta, insan kaynaklarında, her alanda önünüzde iki yol var. Biri hırsın yolu, kısa vadeli, baskıcı ve sonunda zarara götüren. Diğeri gayretin yolu, sistemli, karlı ve en önemlisi sürdürülebilir. Şirketinizin kaderi bu yollardan hangisini seçeceğinize bağlı. Karar sizin. Şimdi size bütün bu anlattıklarımızı alıp doğrudan kendi işinize uygulayabileceğiniz bir zihin pusulası vermek istiyorum. Her liderin ara sıra durup kendine sorması gereken 5 tane kritik soru.
Şimdi lütfen dürüstçe kendinize sorun. 1. Şu anki başarım kurduğum sistemin bir sonucu mu yoksa birkaç kişinin kahramanca çabasıyla mı ayakta duruyor? 2. Evet, satış yapıyoruz ama günün sonunda gerçekten kâr ediyor muyuz? 3. Sürekli yeni insanlar alıyoruz. Peki onları geliştiriyor, onlara yatırım yapıyor muyuz? 4. Büyüyoruz, harika ama kapasitemiz bu büyümeyi kaldırabilecek durumda mı? Ve belki de en önemlisi 5. Ekibim benle güvendiği için mi çalışıyor yoksa benden korktuğu için mi?
Ve bu bölümü en başta konuştuğumuz o atasözünü günümüze taşıyan güçlü bir fikirle noktalayalım. Günün sonunda asıl kazanan, elleri en dolu olan değil, vicdanı en rahat, yani yüzü ak olandır. Unutmayın, gerçek ve kalıcı başarı ancak sürdürülebilir sistemler ve temiz bir vicdan üzerine kurulabilir.